Merhaba arkadaşlar. Öncelikle KESK Haber-Sen Merkez Yürütme Kurulu adına hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Şu an PTT'de promosyonlarla ilgili çözülemeyen bir sorunla karşı karşıyayız. Yani 21 bin kişinin promosyonları yatması gerekirken şu an hiçbir emekçinin hesabına herhangi bir ödeme yapılmamıştır. Normalde yapılan protokolde imzalanan promosyon sözleşmesine müteakip yatırılması gerektiği ile ilgili bir açıklama yapıldı. Tabii bu açıklamayı PTT Genel Müdürlüğü yapmıyor. Bu açıklamayı sürekli itiraz etmemize rağmen yetkilendirilmiş sendika olan Birlik Haber-Sen yapıyor. Burada zaten bir sıkıntı var. Bizim temel taleplerimizden sürekli PTT Genel Müdürlüğü'ne bildirdiğimiz temel konu posta emekçileriyle ilgili, PTT emekçileriyle ilgili olan açıklamaların kurumsal olarak PTT Genel Müdürlüğü tarafından yapılması. Ama ayın 9'unda promosyonla ilgili anlaşma yapılmasına rağmen aynı zamanda gönderilen yazılarda 15'inde promosyonların yatırılacağıyla ilgili belge bilgiler olmasına rağmen bugüne kadar hiçbir emekçinin hesabına promosyon yatmamıştır. Bu konuyla ilgili genel merkezimiz PTT Genel Müdürlüğü'ne bu durumun bir an önce çözmesiyle ilgili yazılar yazıldı. Maalesef bu yazılara daha cevap verilmedi. Ama hemen hemen her 2-3 günde bir Birlik Haber-Sen, yani yetkilendirilmiş sendika bu konuyla ilgili açıklamalar yapıyor. Tabii burada sorumluluğu olanlara sormak gerekiyor. Sorumluluğu olanlar kimler? Öncelikle PTT Genel Müdürlüğü, ikincisi de yetkilendirilmiş sendikanın bu konuda sorumluluğu vardır. Biz imza atmadık, sözleşmede yoktur şeklinde açıklama yapmaları herhangi bir anlam ifade etmiyor. Aynı zamanda bu konuda bir kriz varsa, kaotik bir durum mevcutsa PTT Genel Müdürlüğü'nün bir an önce posta emekçilerine açıklama yapması gerekiyor. Bizim duyumlarımıza göre tabii yazılı olmayan sürekli Birlik Haber-Sen'in yaptığı açıklamaların sürekli boşa düştüğü, yok efendim 15'inde maaşların promosyonların yatacağı, yok efendim 18'inde yatırılacağı, yok efendim geçen cumanın yatırılacağı ile ilgili şeklinde açıklamalar yapılıyor. Burada birinci yetkili olan PTT'dir ama kamu emekçileri adına madem siz o masada oturuyorsanız, kendinize yetkili diyorsanız ve kazanımlardan bahsediyorsanız o zaman buyurun. Bu konuyla ilgili neler yapıyorsunuz? Şimdi ihtar çektik şeklinde Ziraat Bankası'na açıklamalar yapmanızın bir anlamı yoktur. Zaten yapılan anlaşma feci bir anlaşmaydı. PTT'nin yaptığı anlaşma sizin de dahil olduğunuz Kamu kurumlarında en kötü anlaşmaya imza atıldı. Bu herkes, bütün PTT emekçileri bunun farkında. Onun için buradan birinci sorumluluk PTT'nin bir an önce bu konuda bir açıklama yapması, bu kaotik duruma son vermesi, aynı zamanda yetkilendirilmiş sendikanın bizim imzamız yoktur, bizim bir sorumluluğumuz yoktur şeklinde açıklamalarını da kabul etmiyoruz. Peki bizler ne yapıyoruz? Biz bu süreçte PTT Genel Müdürlüğü'nü defalarca aradık. Bütün genel müdür yardımcılarını aradık. Ulaştığımız genel müdür yardımcılarının da kendilerinin bilgilerinin olmadığını bizim tarafımıza bildirdiğini, aynı zamanda bize bildirilen bütün bilgilerini PTT emekçilerine iletiyoruz. Ama bu konuda PTT Genel Müdür Yardımcılarının dahi bilgilerinin olmaması burada bu bir anormalliği, kurumsal bir işleyişin olmadığını hepinize söylemek istiyoruz. Onun için PTT Genel Müdürlüğü'nün bir an önce bu sorunu çözüp açıklama yapıp bütün emekçilerin kafasındaki şüphelerin giderilmesi birinci önceliktir. Aynı zamanda bu süreçte yapılan sözleşmede eğer banka tarafından bir sorumsuzluk varsa bunun emekçilerin kayıplarını telafi edecek şekilde bunun giderilmesini acilen talep ediyoruz. Teşekkürler.